Akşam TV'den selamlar. Teknoloji dünyasının en yeni gelişmelerini derlediğimiz TeknoZone başlıyor. Gelin gündemin öne çıkan başlıklarına hızlıca bir göz atalım. Microsoft kısa bir süre önce teknoloji dünyasında bir devri kapattı. Şirket 15 Haziran tarihinde resmi olarak Internet Explorer'ın fişini çekti. Bu hamleyle birlikte Microsoft'un popüler internet tarayıcısı 27 yıllık ömrünü tamamlamış oldu. Böylece Internet Explorer 11 masaüstü uygulaması da Windows 11'in seçili sürümleri için resmi olarak kullanımdan kalktı. E biz şimdi Chrome'u nereden indireceğiz diyenler içini ferah tutsun. Zira yerleşik bir Internet Explorer moduna sahip olan Microsoft Edge şirketin en eski tarayıcısının yerini aldı. Söz konusu sanal Internet Explorer modu, Microsoft Edge ile uyumluluk sorunu olan internet siteleri ve uygulamalara ilişkin endişeleri ortadan kaldırıyor. Microsoft, Edge'in Internet Explorer'dan çok daha hızlı ve güvenli olduğunu söylüyor. Bilindiği üzere Internet Explorer ücretsiz bir masaüstü uygulaması haline gelmeden önce ilk olarak Windows 95 için bir eklenti paketi halinde piyasaya sürülmüştü. Popüler tarayıcının kullanımı 2003 yılında %95'lik bir pazar payı ile zirve yapmıştı. Fakat kullanım oranları Firefox ve Chrome gibi daha yeni tarayıcıların rekabete girmesiyle birlikte zaman içerisinde azalmıştı. Teknoloji dünyasında iPod'dan kısa süre sonra bir efsanenin daha cenazesini kaldırdık. Başımız sağ olsun diyelim. Bir efsane gider, diğeri geri döner. Efsane Walkman'leri muhtemelen pek çoğumuz hatırlar. Sony de bir dönemin efsanesi Walkman'i yeniden hayata döndürmek için popüler müzik çaların iki yeni modelini tanıttı. Bu modellerden en çok dikkat çekeni 3700 dolarlık bir fiyat etiketine sahip olan altın kaplama Walkman oldu. Android telefona benzer bir tasarıma sahip olan cihazın ses sisteminin yüksek kalitede olduğu ve sıradan akıllı telefonlara göre özenle geliştirildiği ifade edildi. Tanıtılan standart Walkman modeli ise 1600 dolarlık bir fiyat etiketiyle geldi. Her iki cihazda da özel üretim ses çipleri, özel kablolamalar, %99,96 oranında bakırdan üretilen parazit engelleyici kasa ve altın parçacıklı lehim kullanılıyor. Sony bu özellikler nedeniyle iki yeni Walkman'in de üstün bir ses performansı sunduğuna işaret ediyor. Standart Walkman 128 GB'lık bir dahili depolama alanıyla kullanıma sunulurken altın kaplama model 256 GB dahili depolama alanına ev sahipliği yapıyor. Altın kaplama Walkman, som altın kaplama bakırdan üretilen dış kasasıyla standart modelden farklılaşıyor. Spotify, Apple Music, YouTube Premium aboneliklerimizi bırakıp Walkman'lere geri koşar mıyız? Orası bilinmez tabi. Ama tanıtılan parçaların birçok koleksiyonerin yüzünü güldüreceği kesin. SpaceX'ten de yakın zamanda iddialı bir hamle geldi. Uzay taşımacılığı devi CEO Elon Musk'ı eleştiren bir mektubun arkasındaki çalışanlarını işten çıkardı. Şirket bünyesinde görev alan bir grup çalışan kısa bir süre önce kamuya açık bir mektup yazarak Musk'ın Twitter'daki paylaşımlarını eleştirmişti. Elon Musk'ın hal ve hareketlerinin SpaceX'in imajına zarar verdiği dile getirilen mektupta diğer çalışanlar da mektuba imza atmaya davet edilmişti.
Yaşanan gelişmeler sonrası SpaceX söz konusu mektubun arkasındaki çalışanlarını işten çıkardı. Yaşananları aşırı aktivizm olarak nitelendiren SpaceX yönetimi olay gerekçesiyle kaç kişinin işten çıkarıldığını ve mektubun arkasında hangi isimlerin olduğunu net olarak açıklamadı. Fakat SpaceX Başkanı Gwynne Shotwell olayla ilgili değerlendirmelerini çalışanlara gönderdiği bir e-posta aracılığıyla aktardı. Shotwell mektubunda lütfen işteki zamanınızı işinizi en iyi şekilde yapmak için kullanın ifadelerini kullandı. Teknoloji dünyasında son dönemlere damgasını vuran bir diğer gelişme ise Bill Gates'in yeni NFT açıklaması oldu. Microsoft kurucusu kripto varlıkları ve NFT'lere ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Dünyaca ünlü iş insanı bir varlık sınıfı olarak kripto ve NFT'lerin %100 oranında büyük aptal teorisine dayalı olduğunu dile getirdi. Kripto para birimlerine ve NFT'lere yapılan yatırımları eleştiren Bill Gates, söz konusu endüstrinin büyük oranda spekülasyona dayandığını da altını çizdi. Nedir bu büyük aptal teorisi diyecek olursanız burada hemen bir parantez açalım. Büyük aptal teorisi bir yatırımcının olması gerekenden daha değerli bir varlık satın alması ve bunu daha yüksek bir fiyattan daha büyük bir aptala satarak para kazanabileceğine inanması fikrine dayanıyor. Teori her bir aptal daha büyük bir aptal bulabildiği sürece çalışıyor. Fakat yatırım yapılan varlığın değerinin üzerinde işlem gördüğü açık hale geldiğinde fiyat tamamen sıfırlanıyor ve son aptal oldukça yüksek oranda para kaybediyor. Yatırımcıları NFT'lere milyon dolarlar harcadıkları için eleştiren Bill Gates ayrıca Bored Ape Yacht Club NFT'lerine atıfta bulunarak esprili bir şekilde anlaşılan maymunların pahalı dijital görselleri dünyayı büyük ölçüde iyileştirecek dedi. Kripto para endüstrisinde yer almadığını ve değerli çıktısı olan varlıklara yatırım yapmayı tercih ettiğini dile getiren Gates, kripto konusunda tarafsız bir bakış açısına sahip olduğunu da sözlerine ekledi. Düpedüz yatırım tavsiyesi belli ki ama biraz ağır konuştuğunu kabul etmek gerek. Netflix'ten de bu hafta bir bu eksikti dedirten bir açıklama geldi. Kısa bir süre önce sevilen Güney Kore dizisi Squid Game'in ikinci sezonu için hazırlıklara başladığını duyuran dijital yayın devi, diziden uyarlanan Squid Game The Challenge isimli bir yarışma programı hazırladığını açıkladı. 456 kişiyi karşı karşıya getirecek olan 10 bölümlük yapımın hem diziden ilham alınan oyunlar hem de yeni oyunlar içereceği ifade edildi. Ama hemen korkmayın, oyunların sonunda ölüm yok. Yarışmanın kazananı 4,56 milyon dolar değerindeki ödülün sahibi olacak. Netflix, Birleşik Krallık'la çekimlere başlamadan önce dünya çapında İngilizce konuşan yarışmacılar seçecek. The Circle'ın yapım şirketi Studio Lambert ve ITV'den The Garden projenin yapımcılığını yürütecek. Öte yandan yarışmanın ne zaman yayınlanacağını henüz net olarak bilmiyoruz. Fakat Squid Game The Challenge'ın ABD'deki yarışmacı başvuru sayfası adayların 2023 yılı başlarında 4 haftaya kadar yarışmaya katılım sağlayabileceklerini taahhüt etmelerini istiyor. Bununla birlikte Squid Game hala Netflix'te tüm zamanların en popüler yapımı unvanını koruyor. Altın Küre ve SAG ödüllerine layık görülen dizinin yeni sezonu ve yarışmasının son dönemlerde abone kaybı yaşayan Netflix'e kaybettiği abonelerini geri getirmesi hedefleniyor.
Netflix'in resmi Türkiye hesabından da Disney Plus'a ilişkin esprili bir paylaşım geldi. Bilindiği üzere RTÜK'ten 10 yıllık yayın lisansı alan Disney Plus 14 Haziran'da Türkiye'deki yayın hayatına başladı. Platform içeriklerini Türkiye'deki izleyicilerle buluşturmasının ardından geniş çapta ilgi gördü ve büyük bir popülarite kazandı. Netflix Türkiye ise yaşanan gelişme sonrası bir Twitter kullanıcısının Disney Plus ile ilgili yaptığı başka bir paylaşıma cevap verdi. Söz konusu Twitter kullanıcısı paylaşımında Disney Plus satın almayan bir ben bir de Netflix Türkiye admini kaldık dedi. Netflix Türkiye ise bu paylaşımı yo ben de aldım ifadeleriyle yanıtladı. Böylece ikili arasındaki tatlı rekabetin fitili de ateşlenmiş oldu. Netflix Türkiye'nin paylaşımı kısa süre içerisinde çok sayıda beğeni ve yorum alarak hızla espri konusu haline geldi. Bu haftada teknoloji ve bilim dünyasının en çok öne çıkan gelişmeleri bunlardı. Bir sonrakinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.